Kratos kimdir ve neyin nesidir? Kratos abimiz Yunan tanrılarını öldürme fetişi olan bir Spartalıdır. Adam bir ölüm makinesidir. Her gittiği yere kaos ve ölümden başka bir şey getirmez. Anlayacağınız Kratos cenabettir. Şaka şaka. Kratos tanrılardan intikam alma tutkusuyla yanıp tutuşan bir Spartalıdır da bu Kratos ve God of War serisi nasıl çıktı? İlk öncelikle ona bakalım. God of War fikri Sony Santa Monica'da geliştirici olan David Jaffe tarafından ortaya atıldı. David Yunan mitolojisine olan hayranlığı ve oyun tutkusuyla birleşince ortaya God of War fikrini attı. Yunan mitolojisinde hep bir klişe vardı. Bunun üzerine de David Yunan mitolojisinde acımasız, gaddar, çatık kaşlı, kel, sakallı, narsist bir karakter olmasını istiyordu. Bu kişi de kel olanımız Kratos'tur. Ve oyun çıktığı yıl, yılın oyun ödülü ve birçok ödül alır. Kratos babanın ve God of War serisinin ortaya çıkış hikayesi buydu da bu kel Spartalı oyunda neden tanrı katiline dönüşüyor? Kratos'un çocukluğu adeta küçük Emrah gibi geçmiştir. Doğduğunda babasının kim olduğunu bilmez ve kimdir, neyin nesidir, nerededir bilmez. Kratos'un ekstradan da bir kardeşi vardır. Anneleri Castilla onları zor şartlarda Sparta'da büyütmeye çalışır. Sevgi ve şefkatle ne kadar büyütmeye çalışsa da Sparta'nın sert ve disiplinli ortamı yüzünden Castilla çocuklarıyla hiçbir zaman derin bir bağ geliştirememiştir. Sparta'da askerlerin çocuk yaşta sert ve acımasız bir eğitimden geçer. Bizim Keloğlan da kardeşi Sparta'da bir asker olmak için küçük yaşta askeriyeye katılır. Sert ve acımasız disiplinli bir eğitimden geçip Sparta'da bir asker olurlar. Kratos çocukluğundan beri tanrıların masallarda anlatıldığı kadar masum olmadığını düşünür. Zeus Ares'e bir kehanetten bahseder. Yunan tanrıların sonuna getirecek bir Spartalı'nın olduğunu anlatır. Kehanette bu kişinin vücudunda bir iz vardır ve nitekim Kratos'un kardeşi Deimos'ta da kehanette bahsedildiği gibi bir iz vardır. Ares Olympus'tan Sparta'ya bu kehanetteki kişiyi bulmak için gider. Ve Deimos'u bulur ve Olympus'a götürür. Bu geçen zamanda Kratos Sparta ordusunda bir komutan olur ve güzel bir eşi ve bir çocuğu olmuştur. Kardeşini de anmak için kardeşinin izini vücuduna dövme olarak yapar. Kratos yenilmez bir komutana dönüşür. Önüne gelen bütün düşmanları yener. Kratos'un gözüne hırs ve güç bürümüştür. Tabii ki de kontrolsüz güç, güç değildir. Kratos Kuzeylilerle bir savaşa girmek üzeredir. Sayıca az olsalar bile güç isteği gözünü bürümüştür Kratos'un. Ordusunun teker teker öldüğünü gören Kratos, yapacak bir şey kalmadığı için Ares'ten yardım ister.
The sky split apart, and the god of war stepped through. Descending from Olympus, he saw the makings of a god in a mere mortal. Ares would save Kratos. He would turn him into the perfect warrior, his servant on Earth. Only a simple pledge of loyalty was required.
My life is yours, Ares. From this day, I shall carry forth your will.
And his fate was sealed. As promised, Ares rescued his new disciple, bringing forth the power of a god, destroying those who would slaughter Kratos and his men. As for Kratos, no mere sword and shield would befit the newest servant of the god of war. The blades of chaos, forged in the foulest depths of Hades.
Bunun üzerine Ares gelip tek bir hamlede Kuzey ordusunu öldürür. Kratos'a ömür boyunca taşıyacağı kaos bıçaklarına kollarını mühürler. Böylelikle Kratos artık Ares'e hizmet etmeye başlar. Kratos Ares'in himayesi altında tam bir canavara dönüşmüştür. Önüne geleni kaos bıçaklarından geçirir. Acımasız zalim olan Kratos daha acımasız gaddar bir canavara dönüşür. Kratos için sadece öldür emri yetiyordu. Niçin, neden öldürdüğü umurunda değildi. Bir gün tapınaktaki insanları öldürmeye gider Kratos. Neden, niçin öldürdüğünü bilmeden tapınaktaki herkesi öldürür. Ama bilmediği şey ise Kratos'un eşi ve çocukları da o tapınaktaydı. Kratos ailesini öldürmüştür ve büyük bir şok yaşar. Ardından eşini ve çocuğunun yanmış olan külleri vücuduna yapışır. Artık ömrü boyunca lanetlenmiştir. Kratos böylelikle Sparta'nın hayaletine dönüşür. Gerisini zaten biliyorsunuz. Kratos Ares'in onu kuklası gibi oynatıp ailesini öldürttürdüğü için intikam peşine düşer. Daha derin ve daha kapsamlı bir hikayesini merak ediyorsanız yorumlara yazın. Ben de size videosunu çekerim. Ve bu kanalın sana ihtiyacı var dostum.